Arkadaşlar merhaba. on sekiz Ocak iki bin yirmi üç Çarşamba günü yabancı yarışlarda Dundalk'tayız. Tekrar İrlanda'dayız. Ee, biliyorsunuz İngiltere'de şu anda flat race'ler, yani bu grup yarışlarına bir müddet ara verildi ve usta jokeylerin hepsi şu anda ülkeyi terk etti birçoğu. Hepsi demeyelim de. Richard Kingscote Gulfstream Park'a geldi. İşte bu William Buick'ler bu Dubai'lere gidiyor. Daniel Tudhop'lar olsun, ötekinler, James Doyle. Evet, burada tabii İrlanda biraz daha cazip şu anda durumda. Bugün de güzel bir altılı e, ganyan var. Hatta yedili plase bana göre altılı ganyandan çok daha arkadaşlar e, burada e, daha iyi konumda. Evet, e, hemen e, değerlendirmelerimize geçiyoruz. E, burada e, Dundalk'ta birinci koşu on altı otuz beşte. Orada da birinci koşu aynı anda başlıyor. Evet, e, Maiden dört ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada arkadaşlar önceliğimiz bizim e, altı numaralı mister Escobar Colgan'la. Ya bu safkanı yani böyle eğer yedili plesi ben çok fazla ben yatırım yapmak istemiyorum yedili plesi, yani banko olarak geçmek istiyorum veya işte aza oynamak istiyorum ya da misli yapmak istiyorum dediğiniz takdirde bunu tek atabilirsiniz bunu. Tabii çok büyük bir garantisi yok. üç tane rakibi var. on numaralı burada General Idea, General Idea, C D Bowen'la, iki numaralı Global Export Carroll'la ve sekiz numaralı True Artist Mark Enright'la burada her an için ters bir koşu çıkartabilir. Hatta altlardan eğer bilmiyorum koşacak mı, Dubai Clover koşarsa kesinlikle ihmal edilmemesi lazım. Ama bilmiyorum, bir on beş numarayı arkadaşlar. altıyı banko verelim. on iki ve sekiz numaralı safkanları da rakibi olarak söyleyelim bu yedili plase için. İkinci koşu handikap dört ve yukarı yaşlı İngilizler iki bin yüz elli metreye çıkacaklar. Burada arkadaşlar on beş tane safkan var. Şöyle içine alalım. Evet. Şimdi bu altılı ganyanda iki numara önceliğimiz Tanala. E, bu Amerikan orijin, saf Amerikan orijin. Carpe Diem yavrusu arkadaşlar. Bu William G de G. Lee e, burası burada iyi bir jokey. Bu sene ilk kez koşacak bu safkan. Son koşularda aradığını bulamasa da bu kalitedeki bir safkan için bu grup çok uygun. E, burada bir şekilde e, değerlendirme almamız lazım. Yani banko e, zikredemiyoruz. Çok zikredeceğimiz bankolar, alternatif bankolar var ama iki numara burada ön planda. dokuz numaralı Pro Bono Jessica Gorman'la. E, bu da aynı şekilde arkadaşlar. E, o da e, İrlanda Amerika karışımı. Gerçi Amerika baba Lord Shanakil. E, dokuz numara. yedi numaralı Two Two Time e, C J McRedmond'la. on üç numaralı Clever Kapal burada Horgan'la.
ve on bir numaralı Gemini Man e, Cleary ve on dört numaralı Koshti e, Roche ile. Bu Roche de iyi jokey. Royal Applause'dan gelme bir ata biniyorlar bunlar. İlginç. E, sürpriz de tabii. E, arkadaşlar burası e, iki, dokuz, yedi, on üç, on bir, on dört ve bir numaralı safkanlar. E, burası için. Arkadaşlar Every Hour on the Hour C D Maxwell'de, bunu da söylemeyi unuttuk. En sonunda birdi arkadaşlar burada. Evet. E, tekrar ediyorum. iki, dokuz, yedi, on üç, on bir, on dört ve e, bir numaralı safkanlar diyoruz. Üçüncü koşu. on yedi otuz beşte handikap dört yukarı İngilizler iki bin yüz elli metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada e, alternatif bankomuz var bir tane. beş numaralı e, Havana Pearl e, William G ile alternatif banko. E, rakibi üç numaralı Knock Nakila Mark Enright'la. Bunlar hemen hemen aynı e, değerde. Yani bize göre küçük kuponlarda belki de beş ve üç yeterli olacaktır. Burada on numaralı Aduil e, She ile on dört numaralı Doktor Patrick Crosse, dört numaralı Slamador Roche ve e, bir numaralı Maralinga Ryan'la. Evet. Burası beş alternatif banko dedik, üç yakın rakibi, on, on dört, dört ve bir de e, diğer rakipler. Dördüncü koşu handikap dört yukarı İngilizler e, burada bin altı yüz metreye çıkacaklar. on yedi tane safkan var arkadaşlar. Şöyle rezervleri bari kapatayım. Arkadaşlar burada dördüncü koşuda bankomuz var bir tane. E, sekiz numaralı Shazi Shazi's Me. Shazi's Me Mark Enright'la e, burada banko atacağız bunu. Arkadaşlar evet. Yani bu Excalibration yavrusu işte neyse burada e, ön planda gözüküyor. E, alternatif bankoları kullanırsanız buraya at yazarsanız eğer buradaki A G F oranlarındaki bütün on ve üstünü yazmanız gerekiyor. Do-, yani dokuz, on, on bir, on iki bunların hiçbirini bırakmayın. Yani dokuzları da yazın arkadaşlar. E, çünkü dokuz on oluyor ondan sonra. E, burada genellikle bu tip koşularda, e, onlar geliyor. Burada biz, e, on iki numara mesela, e, Cleary'nin bindiği bu safkan olsun. E, beş numaralı Bobby K, e, William G'nin bindiği safkan. bir numaralı Zibidi'den gelme Sunset Nova, e, Amy Joe Hayes biniyor. John Cohen biniyor, Eva Feeling. Bunların hepsinin tabii, e, geliri var. üç numara aynı şekilde burada. sekiz numara biz burada banko atıyoruz. Bahsetmiş olduğumuz safkanlar ve yüzde on ve üstünde eğer atmazsanız, e, yazıyorsunuz. Beşinci koşu handikap dört yukarı İngilizler üç bin iki yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada bir alternatif bankomuz var. üç numaralı First Man William G ile alternatif banko. Ee, yine burada da aynı şeyler söz konusu. altı numaralı Adamaris Clear ile sekiz numaralı Construct Siobhan Rutledge'la ve üç numaralı First Man, e, pardon arkadaşlar, bir numaralı Grandmaster Flash e, Joe Cohen'le burada, e, bu Avustralya yavrusu yalnız. Evet, üç alternatif banko, altı, sekiz ve bir numaralı safkanları e, biz ön planda görüyoruz burada. altıncı koşu handikap dört yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada da altı numaralı Bronze River e, arkadaşlar. Alternatif banko. Şimdi son koşularını kazanmış bunlar. E, tabii burada o yüzden alternatif banko yapıyoruz. Yoksa e, neredeyse banko yapacağız. E, ama yakın rakip noktasında gözümüzü kapatamayacağımız bir on bir numara var. Bu Ryan'la Kodiak yavrusu. Kuwait Direction. bir numaralı No Speed Limit William G ile kesinlikle ihmal edilmemeli at yazacaksanız eğer. beş numaralı The Cola Brazil Cristiano Martins ve yedi numaralı Alfonso Carr Joe Kearney ile. Evet, altı alternatif banko, on bir, bir, beş ve yedi diyoruz. Son ayak yedinci koşudayız arkadaşlar. Günün en zor koşularından bir tanesi de burası. Handikap dört yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Burada yani tutturmak istiyorsanız en azından tutturmaya şansınız olsun istiyorsanız küçük böyle kuponlar biraz zor burada yetişir. Yani genelde çok büyük de yapmaya gerek yok ama en azından burada üç yüz liralık bir kuponda yüzer lira üç arkadaş birleşebilirsiniz. Bari en azından şansınız olur. Eğer böyle bir şeyde tevzi kaldırmak istiyorsanız tabii. üç numaralı Zigzag Ziggy Adam Jeffrey ile burada ilk atımız arkadaşlar. Bu e, safkanın gelme ihtimali ben çok görüyorum. Ben şahsen bu safkanın e, eğer A G F'si yirminin bile üstüne çıksa banko atmayı düşünüyorum açıkçası. Ama e, etkili rakipleri var. on numara Betrayed e, Verti ile e, beş numaralı Jazzy Dancer Stone Wash, dokuz numaralı Not Amused C J McRedmond ve on üç numaralı e, burada It Might Be You Cross ile ve bu sürprizde tabii iki numaralı I Know I Can Joe Kearney ile arkadaşlar. Evet, burası üç numara çok önde. E, alternatif banko değil ama dediğim gibi e, banko e, olma hakkını kazanan e, bana göre bir safkan bu. E, bakacağız. Adam Jeffrey burada e, ne kadar getirebilir onu bilemiyoruz. bin iki yüz metre olması, altmış iki buçuk kilogram olması çok böyle bizi e, rahatlatan faktörler bu atla ilgili. E, tabii bunun arkasından, üçün arkasından on, beş, dokuz, on üç ve iki dedik. E, bakalım nasıl bir tablo çıkacak bize yarın diyoruz arkadaşlar. Evet e, arkadaşlar bu şey gitmiş, pardon. E, bir saniye.
Evet, Dundalk'la ilgili görüşlerimizin de sonuna gelmiş oluruz. Videomuzun sonuna gelmiş oluruz arkadaşlar. Happy Valley videomuz yayında. Aynı zamanda Launceston, Avustralya e, videomuz da şu anda yayında, rahatlıkla izleyebilirsiniz. Şanlıurfa'da açık arkadaşlar. Ee, İstanbul sadece premium üyelere özel videomuzda. Gulfstream Park'la ilgili de yine premium üyelerimize özel video yayın var. Arkadaşlar, Gulfstream Park'ta da zor bir yarış günü var bugün. E, tavsiyem premium üyelik alarak e, bu videolarımıza ulaşmanız. E, ben şöyle söyleyebilirim size, premium üyelerimizden Amerika'ya oynayan herhangi bir şu ana kadar kazanmayan olduğunu düşünmüyorum. E, birçoğu zaten e, yazdı. Ara ara e, bir gün güneş, bir gün e, iki gün güneşli, e, hava bulutlu olsa öteki gün güneşli oluyor arkadaşlar bizde. Yani o bakımdan e, almanızı tavsiye ederim diyorum eğer Amerika ile ilgileniyorsanız. Herkese bol şans, hoşça kalın.